Selamlar herkese. üç D Yayınları ailesi olarak temel motivasyon kaynağımız güzel ülkemizin siz değerli gençlerin hedeflerine bir adım daha yaklaştırabilmek. İşte bu amaçla hazırladığımız üç D T Y T simülasyon fizik denemelerini sizlere tanıtmanın heyecanını ve gururunu yaşıyoruz. Sevgili gençler, şimdi isterseniz hemen kitabımızı tanımaya başlayalım. Kitabımızda yer alan kırk sekiz T Y T denemesi dört aşamalı olarak yapılandırılarak sizleri adım adım zirveye çıkarmak hedeflendi. Kitabımızın birinci aşaması olan on yeşil T Y T denemesinde yer alan sorular, kazanımlarda yer alan temel kavramları sorgulayan nitelikte ve nispeten kolay düzeydedir. İkinci aşamada yer alan yirmi mavi denememiz ise kendinizi T Y T sınavındaymış gibi hissedeceğiniz nitelikte ve optimum zorluk düzeyindedir. Üçüncü aşamada yer alan on kırmızı denememiz ise bilgiyi yaşam temelli problemlerde kullanmayı amaçlayan beceri temelli sorulardan oluşmaktadır. Dördüncü aşamada yer alan sekiz turuncu T Y T denemesi ise geçmiş dört yılda çıkmış T Y T ve M S Ü sınavlarında yer alan soruların ruh ikizi diyebileceğimiz sorulardan oluşturulmuştur. Yani tam bir sınav deneyimi. Sağlıkla, mutlulukla ve üç D ile kalın. Hepinize başarılar.